Hayırlı günler. Pozitif ayrımcılık ve kadına şiddet konusunda İstanbul Sözleşmesi'nin çıkarılması acaba aileyi koruyor mu, kadına şiddeti azaltıyor mu? Bu konu üstünde duracağız. Şimdi pozitif ayrımcılık dediğimiz zaman burada pozitif hak verilmesinden bahsediliyor. Yani pozitif hak ne demek? Fazla hak demektir. Pozitif hak, hakkından fazla hak vermektir. Hakkından fazla hak, haksızlıktır. Adaleti ortadan kaldırır. Adalet ne demektir? Eşitlik demek değildir. Hak sahibine hakkını vermek ve haksızı cezalandırmaktır. Mükafat ve ceza adaletin tecellisi için şarttır. AKP hükümeti yaptığı anayasa değişiklikleriyle kadına pozitif haklar verdi. 29 Haziran 2011 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı kuruldu. 9 Temmuz 2018'de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı resmi gazetede yayınlanan kararla birleştirildi. Yeni ismi Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı oldu. 8 Mart 2012 tarihinde 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesine dair kanun, yani İstanbul Sözleşmesi kabul edildi. Böylece kadını erkek ile eşit hale getirme ve şiddetin önünü almak için gerekli kanun çıkarılmış oldu. Şimdi burada dikkat edilirse yasa ailenin korunmasını esas alıyor. Ama yapılan şey ailenin korunması değil, biraz sonra da göreceğimiz gibi kadının korunması şekline uygulanıyor maalesef yani. Kanunun amaç ve kapsamına baktığımız zaman şunları okuyoruz. Bu yönetmenlik şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınlar, çocuklar, aile bireyleri ve tek taraflı ısrarlı takip mağduru olan kişilerin korunması ve bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesiyle şiddet uygulayan veya uygulama ihtimali olan kişiler hakkında şiddetin önlenmesine yönelik tedbirleri ile bu tedbirlerin alınması ve uygulanmasına ilişkin usul ve esasları kapsar diyor. Şimdi burada üzerinde işaret edeceğimiz, duracağımız şey şu. Yani şiddet uygulayan veya uygulama ihtimali olan diyor. Şimdi uygulama ihtimali önü açık bir mesele. Yani birisi birine sert baktı. Dolayısıyla bana şiddet uygulamak istiyordu. O zaman aşağıda gelecek cezalar verilmesi gerekir gibi bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi bu maddenin, bu yasanın 3. maddesi şiddeti ve şiddet mağdurunu tanımlıyor.
6. madde mülki amiri tedbir almaya zorunlu tutuyor. Yani zorunlu tutmak. Buna göre amir kadın şikayetçi olduğu anda bilgi ve belge aramadan derhal harekete geçmek zorunda. Zira amir hüküm şöyle. Kanun kapsamında korunan kişilerle ilgili olarak aşağıdaki tedbirlerden birine, birkaçına veya uygun görülecek benzer tedbirlere delil veya belge aranmaksızın mülki amir tarafından ilgilinin talebi, bakanlık veya kolluk görevlilerinin başvurusu üzerine ya da re'sen karar verilebilir. Şimdi burada yani kadının beyanı esas. Kadın dedi ki işte kocam bana şiddet uyguluyor. Hiçbir delil veya belge aramaksızın mülki amir ne yapıyor? Aşağıdaki cezaları re'sen de verebiliyor. Bakın. Şimdi 7. madde barınma ve evi sağlıyor ve koruma altına alıyor. 8. madde tedbirleri sıralamış. 17. madde hakim tarafından şiddet uygulayana verilecek cezaları belirliyor. Şimdi buna göre 1. Şiddet mağduruna yönelik olarak şiddet tehdidi, hakaret, aşağılama veya küçük düşürmeyi içeren söz ve davranışlarda bulunmaması. Şimdi burada sıralanıyor. Müşterek konuttan veya bulunduğu yerden derhal uzaklaştırılması ve müşterek konutun korunan kişiye tahsis edilmesi. Korunan kişilere bu kişilerin bulundukları konuta, okula veya iş yerine yaklaşmaması. Gerekli görülmesi halinde korunan kişinin şiddete uğramamış olsa bile, bakın şiddete uğramamış olsa bile yakınlarına, tanıklarına ve kişisel ilişki kurulmasına ilişkin haller saklı kalmak üzere çocuklarına yaklaştırılmaması. Korunan kişiyi iletişim araçlarıyla veya sair surette rahatsız etmemesi. Yani kendisine bir selam bile gönderemez. Şimdi 6284 sayılı kanun hükümleri böyle. Şimdi uygulamaya gelince erkeğin taciz edilmesi, şiddete maruz kalması veya iftiraya uğraması halinde hiçbir koruyucu tedbir öngörülmüyor. Aksine erkek evinden oluyor, eşinden oluyor, çocuklarından oluyor, dostlarından oluyor, mahallesinden oluyor. Mahallesinde iş yeri varsa tabii ki ondan da oluyor. Ve akrabalarından düşmanlığa maruz kalıyor. Kötü adam olarak kabul ediliyor. İtibar ve şerefi yok oluyor. Sığınacağı yeri olmadığı için sokağa atılıyor. Sokakta yaşarken nafaka ödemek zorunda kalıyor.
Eşi boşanmak isterse evini alıyor, malına ortak oluyor. Ömür boyu nafaka vermek zorunda kalıyor. Devlet bu nafakayı haciz yoluyla alıyor veya boşanan eşe veriyor. Devlet dul kadınlara maaş bağlıyor ama dul erkekleri dışlıyor. Şimdi Aile ve Çalışma Sosyal Politikalar Bakanlığı kurulup kadına şiddeti önleme kanunu çıktıktan sonra kadına şiddet azalmış ve ailenin korunması sağlanmış mıdır? Buna bakalım. Birincisi, mahkemeye intikal eden şiddet olayı kanun çıkmadan önce 2011 yılında 57.678 iken 8 Mart 2012'de kanun çıktıktan sonra 2013, 2014, 2015, 2016, 2017 yıllarında ne yapmış? Artarak devam etmiş. 2017 yılında 207.223'e çıkmış. İkincisi, evden uzaklaştırılan erkek sayısı 2013 yılında 40.504 iken 2014, 2015, 2016 yıllarında artarak devam etmiş. 2017 yılında 71.631'e çıkmış. Bu daha sonraki yıllarda yine devam etmiş, artarak devam etmiş. Üçüncüsü, şiddete maruz kalarak öldürülen kadın sayısı 2013 yılında 200 iken 2014, 2015, 2016 yıllarında artarak devam etmiş. 2017 yılında 290'a çıkmış. 2018 yılında 440 ve 2019 yılında yine artmaya devam ederek 474'e yükselmiş. Dördüncüsü, bu aile dramlarının neticesi olarak evlenmeler azalıyor, boşanmalar artıyor. Devletin resmi TÜİK rakamlarına göre her sene yüz binlerce boşanma vakası yaşanmakta ve aileler perişan olmaktadır. Yani burada verilen rakamların hepsi TÜİK'in, yani devletin resmi kurumu olan Türkiye İstatistik Enstitüsü'nün, TÜİK'in rakamları. Şimdi devletin resmi TÜİK rakamlarına göre her sene yüz binlerce boşanma vakası yaşanmakta ve aileler perişan olmaktadır. Yani boşanma olayı sadece iki kişiyi ilgilendiren bir olay değil. Çocuklar varsa onları ilgilendiriyor. Kadın ve erkek tarafındaki akrabaları ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu aile dramı sadece iki kişi arasında kalmıyor. Bunlar felaket. Dolayısıyla sadece 2016 yılında 126.164 aile boşanmış iken bu rakam 2017 yılında 128.000'e çıkmış. Bu sayı artarak devam etmiş. 2018'de 143.573 aile boşanmış. 2019 yılında ise 155.047'ye ulaşmış. Şimdi Aile Bakanlığı'nın aldığı önlemler sonucu olarak kadına verilen pozitif haklar neticesinde İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması sonucu ortaya çıkan durum bu. Peki bu durumda kadın korunmuş oluyor mu?
Aile korunmuş oluyor mu? Olmuyor. Peki bir kadını kim koruyabilir? Kocası koruyabilir. Bir kızı da ancak ailesi, babası ve annesi koruyabilir. Devletin koruması mümkün mü? Mümkün değil. Devlet tedbiri aileye dağıtarak değil, koruyarak almalı. Yani aileyi dağıtarak, bölüp parçalayarak tedbir almak tedbir değil ki. Buna göre yasa çıkarılması gerekir. Yani ailede hangi problemlerden dolayı şiddete başvuruluyor? Şiddetin sebebi işsizlik midir? Yoksa hastalık mıdır? Eğitimsizlik midir? Buna tedbir alınmalı. Ve nihai çözüm Kur'an ve sünnet çerçevesinde bir aile modeli geliştirmektir. Yani Kur'an-ı Kerim'in ortaya koyduğu prensipler aileyi koruyabilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyeleri ve sünneti ancak o çerçevede aile oluşturulduğu zaman, aileye o şekilde eğitim verildiği zaman ve aile ona uyduğu zaman ancak aile korunmuş olabilir. Asr-ı saadet modeli bunun için de lazımdır. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesi, Kur'an-ı Kerim'in hakikatleri ailede uygulanmadığı sürece devlet de buna göre yasaları çıkarıp o aileyi bu şekilde kadını değil de aileyi koruma altına almadığı sürece yani yasalar görüyorsunuz ki yani kadın da koruyamıyor, aile de koruyamıyor. Hepinize teşekkür ederim.